Yurt içi, yurt dışı tüm takipçilerimize kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun arkadaşlar. Evet, şu anda L C Waikiki'deyiz. Evet, şöyle kazağımız var. Artık havalar soğudu. Yakası geniş. Kazağımızın kol kısmı da böyle. Ve bu kazağımızın fiyatı ise şu şekilde. Taksi fiyatı dört yüz kırk dört, peşin fiyatı dört yüz. Şöyle bir kazağımız var. Çizgili yapılmış iki renkten. Siyah ve beyazdan yapılmış. Yakası yuvarlak geliyor.
Değerli misafirlerimiz, fırsat etiketli ürünlerde üç al iki öde kampanyası başladı.
Kol ağzı şu şekilde.
Bu fırsatı kaçırmayın.
Ve bu kazağımız şu anda indirimde.
Keyifli alışverişler dileriz.
İndirimli taksi fiyatı yedi yüz yirmi iki, indirimli peşin fiyatı altı yüz elli. Bir başka kazağımız. Bu kazağımız saç örgüsü yapılmış üzerine desen olarak ve hafif yakalı. Kol ağzı ise şu şekilde. Ve bu kazağımızın fiyatı ise şöyle. Taksi fiyatı altı yüz altmış altı, peşin fiyatı altı yüz. Evet, şöyle hırkalarımız var. Bu hırkamız simli ipten örülmüş ve düğmeleri ise şu şekilde. Şu anda indirimde olan ürünlerden. İndirimli taksi fiyatı bir yüz on, indirimli peşin fiyatı bir. Şöyle bir hırkamız var. Bu hırkamızın önü aralıklarla bağcıklı ve kol ağzı da şöyle yapılmış. Bu hırkamızın hırkamızın fiyatı ise şu şekilde. Taksi fiyatı yedi yüz yetmiş yedi, peşin fiyatı yedi yüz. Bir başka hırkamız. Bu hırkamızın düğmeleri şu şekilde incili. Yakasına şöyle süslemeler yapılmış.
Değerli misafirlerimiz, fırsat etiketli ürünlerde üç al iki öde kampanyası başladı.
Ve bu,
Bu fırsatı kaçırmayın. Keyifli alışverişler dileriz.
bu hırkamızın fiyatı ise şu şekilde. Taksi fiyatı bir iki yüz yirmi bir, peşin fiyatı bir yüz. Şöyle bir pantolonumuz var. Bu pantolonumuzun beli lastikli ve bağcıklı, yanlarda cepleri var. Ve pantolonumuz paçalarında şöyle. Pantolonumuz mevcut süreçte indirimde. İndirimli taksi fiyatı altı yüz on bir, indirimli peşin fiyatı altı yüz elli, şey, beş yüz elli pardon. beş yüz elli. Şöyle bir pantolonumuz var. Bu pantolonumuzun da beli lastikli ve bağcıklı. İndirimde olan ürünlerden.
Evet, pantolonumuzun fiyatı ise şöyle. İndirimli taksi fiyatı altı yüz altmış altı, indirimli peşin fiyatı altı yüz. Bir başka pantolonumuz. Bu pantolonumuzun önü kopçalı ve fermuarlı, yanlarda cepleri var. İstersek kemerde kullanabiliriz. İndirimde olan ürünlerden. İndirimli taksi fiyatı yedi yüz yirmi iki, indirimli peşin fiyatı altı yüz elli. Evet. Şöyle bir tuniğimiz var. Önü fermuarlı yarıya kadar. Kol ağzı şu şekilde. Etek kısmında yanlarda şöyle yırtmaçları var. Ve indirimde olan ürünlerden. İndirimli taksi fiyatı altı yüz on bir, indirimli peşin fiyatı beş yüz elli. Bir başka tuniğimiz. Bu tuniğimizin etek kısmına başka bir renk koymuşlar. Şu şekilde. Evet. Ve kol ağzı da şöyle. Yanlarda da hafif yırtmaçları var. Ve indirimde olan ürünlerden. İndirimli taksi fiyatı altı yüz on bir, indirimli peşin fiyatı beş yüz elli. Bir başka tuniğimiz düz beyaz. Kol ağzı şu şekilde. Ve yakası yuvarlak geliyor. Ve indirimde olan ürünlerden. İndirimli taksi fiyatı yedi yüz yetmiş yedi, indirimli peşin fiyatı yedi yüz. Evet, şöyle bir sivit tişörtümüz var. Sivit tişörtümüzün önünde baskı yazısı var ve incilerle süslenmiş. Kolları şöyle. Ve bu sivit tişörtümüz indirimde. İndirimli taksi fiyatı altı yüz altmış altı, indirimli peşin fiyatı altı yüz. Bir başka sivit tişörtümüz. Bu sivit tişörtümüzün yakasında, etek kısmında ve kol ağızlarında başka renkten canlandırma yapılmış. Evet. Ve yaka kısmı. İndirimde olan ürünlerden. Bu sivit tişörtümüzün taksiti fiyatı beş yüz, peşin fiyatı dört yüz elli. Bir başka sivit tişörtümüz. Bu sivit tişörtümüz kapşonlu.
Kol ağzı da şu şekilde. Ve indirimde olan ürünlerden. İndirimli taksiti fiyatı beş yüz elli, indirimli peşin fiyatı beş yüz. Evet, erkekler için sweatshirt. Şöyle önlerde cepleri var. Ve kapşonlu ve kapşonu bağcıklı iki renkten oluşuyor. Kol ağzı şöyle, yakasında da baskı yazısı var. Ve indirimde olan ürünlerden. İndirimli taksi fiyatı yedi yüz yetmiş yedi, indirimli peşin fiyatı yedi yüz. Bir başka sweatshirtümüz. Bu sweatshirtümüzün yakasında şöyle baskı yazısı var. Ve yuvarlak yaka, kol ağzı da şöyle. Ve bu sweatshirtümüz de indirimde olan ürünlerden. Bu sweatshirtümüzün fiyatı ise indirimli taksi fiyatı beş yüz elli beş, indirimli peşin fiyatı beş yüz. Evet, şöyle bir pantolonumuz var. Pantolonumuzun paça kısmı beli lastikli ve bağcıklı, yanlarda cepleri var. Ve mevcut süreçte indirimde olan ürünlerden. İndirimli taksi fiyatı altı yüz on bir, indirimli peşin fiyatı beş yüz elli. Evet, erkekler için mont. Montumuzun yakası fermuarlı, kapşonlu, kapşonu bağcıklı ve yanlarda cepleri var. Kol ağzı da şu şekilde. Montumuz indirimde. İndirimli taksi fiyatı bin dört yüz kırk üç, indirimli peşin fiyatı bin üç yüz. Evet, yine erkekler için bir yelek. Şöyle yeleğimizin yaka kısmı fermuarlı, cep ağızları da fermuarlı ve kalın. Fiyatı ise şu şekilde. Taksi fiyatı dokuz yüz doksan dokuz, peşin fiyatı dokuz yüz.